Herkese merhabalar, Yasime'nin mutfağından selamlar, sevgiler. Bugün çok lezzetli bir pilav tarifiyle sizlerleyim. Bol tavuklu ve sebzeli pirinç pilavı yaptım. İnanılmaz lezzetli bir pilav oldu. Kesinlikle ana yemek formatında yanına bir çorba ve salatayla tüketebileceğiniz harika, çok lezzetli bir pirinç pilavı. Eğer pilavı sebzeli ve tavuklu seviyorsanız bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bakar mısınız? Rengi, dokusu, pirinçler tane tane, sebzelerin rengini görüyorsunuz. Gerçekten harika bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle tavuğumuzu haşlayalım. Bir tane tüm tavuğu güzelce yıkadıktan sonra tencerenin içerisine alalım. Üzerine geçecek kadar su ilave edelim. 1 yemek kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karabiberle yaklaşık 2 saat kadar kısık ateşte tavuğumuzu pişirelim. Öte yandan 3 su bardağı pirincim vardı. Onu yıkadıktan sonra üzerine sıcak su ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip yaklaşık 2 saatte pirincimizi bekletelim ki nişastasını suya bıraksın. Evet, pilavımız için gerekli olan bütün malzemeleri hazırladım. 3 su bardağı pirincim vardı. Sıcak suda bekletmiştim. Onu suyunu süzdükten sonra güzelce yıkadım. Bir tabağın içerisine aldım. 2 su bardağı bezelyem var. 2 su bardağı mısır ve 2 su bardağı rendelenmiş havuç kullanacağım. Havuç ve mısırı çiğ kullanacağım arkadaşlar. Pişirmeden pilavın içerisinde hemen pişecektir. Bezelyeyi çok az suda haşladım. Onun dışında tavuğu haşlamıştım. Tavuğun derisini yüzdükten sonra etini kemiklerden ayırdım, parçaladım güzelce. Tavuğun derisini ben kullanmıyorum arkadaşlar. Yalnızca haşlarken yağını suya özünü bırakması açısından derili haşladım. Pilav yaparken derisini kullanmıyorum. Bütün derisini sıyırıp attım. Bu şekilde bütün malzemesi şimdi tencerede buluşmaya hazır. Pilavı yapacağım tencerenin altına ilk önce 2 yemek kaşığı kadar tereyağını güzelce sürüyorum. Gördüğünüz gibi tencerenin altını tamamen tereyağıyla kapladım. Şimdi tavuk etlerini diziyorum.
Tavuk etlerini dizdim. Şimdi aralarında hiç boşluk kalmaması için elimle güzelce bastırıyorum. Şimdi tavuk etlerinin üzerine havuçları alıyorum. Rendelenmiş oldukları için çok kısa sürede pişecek havuçlarda. Ayrıca rendelememin nedeni pilava çok güzel renk veriyor havuçlar. Sizler de mutlaka bu şekilde denemelisiniz. Havuçların hepsini tencereye aldım. Şimdi elimle çok hafif bastırıyorum. Ve mısırlarını alıyorum. Mısırları difrizden kullandım arkadaşlar. Pişirmedim, çiğ olarak. Pilav pişerken onlar da gayet güzel pişiyorlar. Sizler de böyle zamanında difrize atarsanız bu tarz sebzeleri kışın kullanması inanın çok kolay oluyor. Çok pratik oluyor yemek yaparken. Bol sebzeli, rengarenk harika bir pilav yapıyoruz arkadaşlar. İnanın hazırlaması bile çok keyifli. Mısırları da şimdi aldım tencereye, güzelce dizdim. Elimle hafif bastırıyorum. Sebzelerden bir tek bezelyemiz kaldı. Şimdi onu da alalım. Bezelyeyi çiğden kullanmadım. Çok az suda hafif bir tuzla haşladım. O şekilde kullandım. Sizler eğer bu sebzeleri bulmakta zorluk çekerseniz garnitür olarak hazır konservelere de satılıyor bunları. O şekilde de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama ben genelde dediğim gibi mevsiminde difrizde bulundurduğum için bu şekilde yemeklerde evde kendim hazırlayıp kullanıyorum.
Evet, tavuk etlerini ve sebzeleri tenceremize aldık. Şimdi son olarak pirincimizi ilave edelim ve bütün sebzelerin üzerine gelecek şekilde elimizle düzeltelim. Pirinçlerimizi daha öncesinde ıslattığımız için yumuşak olacaktır arkadaşlar. Bu aşamada çok hafif dokunuşlarla tencerenin her yerine yayılmasını sağlayalım. Çünkü pirinçlerimizin kırılmasını istemeyiz doğal olarak. 2 çay kaşığı tuzunu attıktan sonra pirinçlerin üzerine tavuk suyunu ilave edeceğim. Tavuk suyunda da tuz olduğu için çok tuz eklemiyorum. Sizler kontrol edersiniz. 3 su bardağı sıcak tavuk suyum var arkadaşlar. Tavuk suyunu tencerenin kenar kısımlarından alıyorum. Ortasından dökmüyorum çünkü karışsın istemiyorum birbirine. Bu şekilde kenarlarından tencereye alabilirsiniz. Tavuk suyunun tamamını ilave ettim. Şimdi tencerenin kapağını kapatıyorum ve yemeğimi ocağa alıyorum. Kaynamaya başlayana kadar bekleyelim. Kaynadıktan sonra ocağımızın altını kısacağız çünkü. Evet, bakın yavaş yavaş kaynamaya başladı. Bu aşamada tuzuna bakabilirsiniz arkadaşlar. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz tadını. Şimdi pilavımıza bir kahve fincanı ayçiçek yağını kızdırıp ilave ediyorum. Bakın pilavımızın daha parlak olmasını sağlayacak ayçiçek yağı. Evet, gayet güzel kaynıyor. Kapağını kapattık ve suyun çekene kadar pişmeye bıraktık. Evet, pilavımız pişti. Yaklaşık 20 dakika kadar dinlendirdim tencerede. Şimdi artık servis yapabiliriz. Borcam tepsisi kullandım ben. Sizler düz bir servis tabağı da kullanabilirsiniz. Şimdi dikkatli bir şekilde pilavı tepsinin içerisine alalım.
Evet, görüntü tek kelimeyle muhteşem. Gerçekten şu kokuyu da almanızı isterdim. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten harika oluyor. Şimdi sizlerden küçük bir ricam olacaktı. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizlerin beğeni ve yorumları kanalımın büyümesi için gerçekten çok kıymetli. Ayrıca bu tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla videomun linkini paylaşabilirsiniz. Ne kadar çok kişiye ulaşırsam benim için gerçekten o kadar iyi olur. Yeni bir tarifte yine sizlerle buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın kıymetli dostlarım.